Arkadaşım merhaba. Bugün seninle ne yapıyoruz? Hücresel solunum ve fermantasyon soruları çözeceğiz değil mi? AYT'ye hazırlanan arkadaşlarım için AYT'de kesin bir sorunun geldiği bir kısım ve biz burada seninle birlikte yaklaşık 15-16 soruda bu o tek soruyu ne yapacağız? Yakalayacağız. Evet, sorunun birebir aynısı olmayacak ama emin ol dönem bittiğinde o soruyu gördüğünde bu öncüllerden bir tanesi olacağını sana garanti ne yapıyorum? Ediyorum. Hadi gel vakit kaybetmeden başlayalım. Unutmuyorsun, açıklamalarda bu test duruyor. Çözmende de fayda var. Şimdi birinci sorumuza diyor ki hücrelerde gerçekleşen metabolik tepkimelerden hangilerinde ATP sentezi yani fosforilasyon gerçekleşir diye soruyor. Fotosentezde ışığa bağımlı evrede fotofosforilasyon olur. Fotosentez içinde kullanılır. Yani fotosentezde ATP sentezlenir, orada biter. Kemosentezde oksidatif fosforilasyon olur. Kemosentez içinde kullanılır ve biter. Oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda, fermantasyonda ATP üretilir ve hücre için üretilir. Yani tepkime sonucu net ATP çıkışı vardır. Hücrelere bu verilir. Mesela bu ikisinde net ATP çıkışı yoktur. Ama sonuçta bana öyle bir şey dememiş. ATP sentezi var mı demiş. Ben de hepsi vardır diyorum. Birinci sorumuz ne oldu? Edirne oldu. İkinci sorumuz. ATP molekülü ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Sentezine fosforilasyon denir. Evet. Nasıl oluyor? ADP artı P. Bakın burada fosfatlıyoruz. Fosforilasyon değil mi? Bu bir aynı zamanda dehidrasyon tepkimesi. Ama bunun özel adı var. Şuraya da bir 7300 kalori koyalım. Özel adı var ne? Fosforilasyon. Hücre içinde ya da dışında kullanılabilir. Aslında beni tanıyan, benim derslerimi dinleyen, TYT'yi benden öğrenen öğrenci arkadaşlarım şunu çok iyi biliyorlar ki hücre dışında gerçekleşebilen tek tepkime var. O da ne? Hidroliz. Anladınız mı? Hidroliz. Zaten tepkime dehidrasyon. Dolayısıyla dehidrasyon tepkimesi hücre içinde olur ve ATP hücre dışına çıkamadığı için de hücre dışında ATP kullanımı söz konusu değildir. O yüzden hücre içi dışında kullanılabilir demiş. Yanlış. Egzergonik tepkimeler sonucunda ortaya çıkar. Evet, oksijenli solunumda glikozu parçalayınca çıkan enerjiyle ATP üretilir. Fermantasyonda oksijensiz solunumda glikozu parçalayınca açığa çıkan enerjiyle ne üretilir? ATP üretilir. Egzergonik tepkime enerji veren tepkime demek. Enerjiyi verecek ki ATP ne yapsın? Sentezlensin. Anlaştık. O zaman ne oldu? Yanlıştır demiş. Yalnız 2. Yalnız burada ufak bir şey söyleyeyim. ATP sentezi endergoniktir. Ama benim öncülüm öyle değil.
Sentezi sormuyorum. Sana diyorum ki ne zaman sentezlenir? Egzergonik tepkime sonunda sentezlenir. Çünkü egzergonik tepkime ona ne verecek? Enerji verecek. Üçüncü soru. Oksijenli solunum sırasında gerçekleşen olayları verilmiş. Olaylar ve gerçekleştiği evrelerin eşleştirmesi hangisi doğrudur diyor. Defosforilasyon ne demek? ATP harcanması. Arkadaşım şunu aklına çok iyi yaz. ATP harcanması oksijenli solunumda sadece glikoliz evresinde gerçekleşiyor. Diğerlerinde gerçekleşmiyor. Karbondioksit çıkışı. Karbondioksit çıkışı 4 evresi var oksijenli solunumun. Glikoliz, Krebs'e hazırlık, Krebs çemberi ve ETS. Krebs'lerde karbondioksit çıkışı var. Glikolizde karbondioksit çıkışı yok. Onu buraya yazdık. ETS'de zaten karbon kalmıyor. O yüzden o da bitti. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat düzeyinde fosforilasyon hem glikolizde oluyor hem de Krebs çemberinde oluyor. ETS'de oksidatif fosforilasyon oluyor. Üretilmeyen tek yer Krebs'e hazırlık evresi. Burada Krebs çemberi dediği için 3'ü buraya koyuyorum ama glikolize de koyuyorum. NADH'ın yükseltgenmesi. Glikoliz ara evre Krebs'te NAD NADH'a indirgeniyor. ETS'de ise ne oluyor? Yükseltgeniyor. Anlaştık mı? Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Dördüncü sorumuzda grafik vermiş oksijen solunumu ile hangileri doğrudur diyor. Oksijenli solunumda pH. Düşünüyorum oksijen solunumda ne oluyor? Karbondioksit çıktı. Karbondioksit bir asittir. Bunu bilmiyorsan onu bilen öğrencilerim var benim. Karbondioksit bir asit. Dolayısıyla pH'ı ne yapacaktır? Düşürecektir belli bir seviyeye kadar. Sonra da difüzyonla ne yapacak? Çıkacak. Yoğunluk. Şimdi glikozu harcıyorsun. Çözünen madde gidiyor. Artı bir de sulandırıyorsun. O zaman yoğunluk azalır. O da doğru. Oksijenli solunum sırasında bakın ne diyor? NAD artı. NAD artıyı önce indirgiyordum. NADH'a NAD'lar gitti. Sonra yükseltgeyip yerine koyuyordum. Tekrar NAD'lar geldi. Bu zaman aynı zamanda serbest enzim grafiği değil midir? Evet, süpersin. O zaman 1, 2, 3 hepsi ne yaptı? Oldu. Hemen geldik 5. sorumuza. 5. sorumuza glikoliz tepkimeleriyle ilgili diyor. Glikoliz tepkimesi hatırlayalım mı? Tamam, glikoz. Neye dönüşüyor? 3 karbonlu bir moleküle dönüşüyor. Glikoz 3 karbonlu bir moleküle dönüşüyor. O sırada ki molekülün adı piruvat. Ne oluyor? 2 ATP harcanıyor arkadaşım. Zıblaks. 2 tane NAD molekülü. 2 NAD molekülü. Glikozun hidrojenlerini alıp 2 NADH artı H'a indirgeniyor ve substrat düzeyinde fosforilasyonla 4 tane ATP üretiliyor. İşte bu tepkimenin adı ne? Glikoliz. Ökaryot hücrelerde sitoplazmada ve mitokondri matriksinde gerçekleşir demiş. Hayır, glikoliz yalnızca ve yalnızca tüm canlı hücrelerde sitoplazmada gerçekleşir. Birinci öncülüm yanlış oldu. O substrat düzeyinde fosforilasyon hem sitoplazmada hem mitokondride olan. Anladın mı? Glikoliz değil. Tepkime sırasında oksidatif fosforilasyon gerçekleşmez. Evet, oksidatif fosforilasyon zaten ETS evresinde gerçekleşir. Başka da bir yerde olmaz. Kemosentezde var. Oksijenli solunum ise sadece ETS evresinde var. Fotosentezde zaten oksidatif fosforilasyon yok. Tamam. 4 ATP üretilir. Evet. Net kazanç 2'dir. 2 harcamıştık başta. O zaman bu da doğru oldu. Cevabımız doğrudur sorduğu için Denizli. Altıncı sorumuzda canlılarda gözlenen enerji dönüşüm tepkimelerinde bazı basamaklar verilmiş. Hangileri diyor etil alkol ve laktik asit fermentasyonunda ortak olarak gözlenir? Bak şimdi arkadaşım. İkisinde bir kere glikozdan ne oluyor? Piruvat oluşuyor. İkisinde glikoliz evresi ortak. Glikoliz ortak. Sonra eğer direkt laktik asit oluşuyorsa, yani NADH direkt yükseltgeniyorsa o zaman laktik asit fermentasyonu. Ama önce bir karbondioksit çıkıp iki karbonlu asetaldehit oluşup ondan sonra NADH yükseltgeniyorsa o zaman etil alkol fermentasyonu. Anlaştık mı? Piruvatın indirgenmesi diyor. Bir kere piruvatın indirgenmesi bak burada oldu. Neden? NADH NAD'a yükseltgenirken birinin de indirgenmesi lazım. O zaman bu kime ait? Laktik asit fermentasyonuna ait. NADH'ın yükseltgenmesi nerede olduğunu söylememiş. İkisinde de ortak olarak gözlenir. Asetaldehitin son elektron alıcı olması. Evet bak burada asetaldehit son elektron alıcı ama laktik asit fermentasyonunda son elektron alıcı kimdir? Piruvattır. Piruvattır. Anlaştık mı? O zaman son elektron alıcı asetaldehit değil ortak gözlenir dediği için Bursa'yı ne yaptık? İşaretledik. Yedinci sorumuz. Bazı ökaryot canlılarda hem oksijenli solunum hem etil alkol fermentasyonu gözlenir. Al sana maya mantarı. Hem oksijenli solunum yapar oksijen varken, oksijen yetersizliği başlayınca da ne yapar? Etil alkol fermentasyonu yapar. Bu canlıda gözlenen olaylarından hangileri bu hücrenin oksijenli solunum yaptığını kanıtlar? Ökaryot olduğunu unutmuyorsun. Piruvatın yükseltgenmesi. Bir kere etil alkol fermentasyonunda piruvat yükseltgenmiyor. Piruvatın yükseltgenmesi ne demek? Bak ben sana söyleyeyim. Asetil koenzimaya dönüşmesi demek. Piruvat oksidasyonu demek. Çünkü asetil koenzimaya dönüşürken NAD indirgeniyordu. NAD indirgeniyorsa NADH'a piruvat da yükseltgeniyor. O zaman bu kesin asetil koenzima olduğuna göre etil alkol fermentasyonu değil oksijenli solunum.
Anladın? Okey mi? Hocam ama orada piruvatla asetaldehite dönüşüyordu. Tamam dönüşüyor ama orada bir indirgenme söz konusu değil. Tamam. Geldim pardon yükseltgenme söz konusu değil. İndirgenme de değil. Gerçi de yükseltgenme söz konusu değil. Sitoplazmada gerçekleşen reaksiyonlarda karbondioksit gazı açığa çıkması. Karbondioksit oksijenli solunumda nerede çıkıyordu? Krebs hazırlık ve Krebs çemberinde. Onlar nerede gerçekleşiyor? Mitokondride. Sitoplazmada çıkıyorsa etil alkol fermentasyonu son ürün evresi de sitoplazmada olur. O zaman bu etil alkol fermentasyonu olduğunu kanıtlar. Ama bana neyi soruyor? Oksijenliyi soruyor. O zaman 2'yi ne yapmıyorum? Almıyorum. NAD molekülünün indirgenmesi. Hem etil alkol fermentasyonunda hem de oksijen solunumda NAD molekülü ne yapıyor? İndirgeniyor. Bu da bize ne yapmıyor? İkisini de ortak kanıtlamıyor. Kanıtlayan sadece ne oldu? Aydın oldu. 2 de neyi kanıtladı? Etil alkol olduğunu kanıtladı. Anlaştık mı? Süper. 8. Oksijenli solunum tepkimesinin genel formülü verilmiş. Hangileri doğrudur diye sana sormuşum. Buna göre diyor glikozun yapısındaki hidrojenler NAD ve FAD molekülleri tarafından yakalanarak ETS'ye taşınır. Zaten öyle değil miydi? NADH'lar FADH'lar ETS'ye gidecekti. Oradan ATP elde edilecekti. Hidrojen kimden? Oksijende olmadığına göre glikozdan. Süper. Glikozun yapısındaki oksijen atomlarının bir kısmı diyor ki şu şuraya ve buraya gider diyor. Arkadaşım hatırlıyor musun? Bu denklem böyle değildi. Bu denklem nasıldı? Bu denklem nasıldı? Buraya bir 6 tane daha su yazıyorduk. Aslında açığa çıkan su sayısı 12 idi ve unutmuyorduk. Atmosferden alınan oksijen 6 çarpı 2'den 12 atom sadece ve sadece suya gidiyordu. Karbondioksitin yapısına, glikozunki sadece karbondioksitin yapısına gidiyordu. Glikozun yapısındaki oksijen sadece karbondioksite gider, çıkan suya ne yapmaz? Gitmez. O yüzden bu ifademiz ne oluyor? Yanlış oluyor. Atmosferden alınan oksijen molekülündeki oksijen atomları karbondioksit yapısında rastlanmaz. Evet, çünkü atmosferden alınan oksijen atomlarının tamamı suyun yapısına gidecektir. Bu ifademiz de doğru. O zaman cevabımız ne oldu? 1-3 oldu. Okey. Hemen geldim 9'a. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonuna ait bazı reaksiyonlar verilmiş. Numaralandırılmış basamaklardan hangilerinde fosforilasyon gözlenmez diyor. Bir kere ben sana söyleyeyim. Fermentasyonda son ürün evresinde fosforilasyon yok. Son ürün evresi hocam nasıl başlıyor? Piruvattan 3 karbonludan başlıyor. O zaman gidiyorum. 3 karbonludan başlamış yok bunda. 3 karbondan başlamış yok bunda. Sona doğru gelmiş etil alkolde yok bunda. Zaten sadece fermentasyonda glikolizde ATP üretilir. Cevabımız ne oldu? Üretilmez dediği için Denizli oldu. 10. sorumuz.
Glikolizle Krebs'i karşılaştırmışım. Ortak olarak gözlenir diyor. Şimdi glikolizde ATP harcanıyordu ama ATP harcanması sadece glikolizde oluyordu. Glikolizde sonra ne oluyor? NAD indirgeniyor, bir de ATP üretiliyor. Bitti. Krebs'te NAD indirgeniyor, ATP üretiliyor, bir de karbondioksit çıkıyor, FAD çıkıyor. Ama karbondioksit ve FAD glikolizde olmaz. Defosforilasyon yani ATP harcanması nerede olmaz? Krebs'te olmaz. Geriye sadece ne kalır? NAD'ın indirgenmesi. Ay bunu niye silmişim ki? Hemen şöyle düzelttim. Şu olmaz, şu olmaz. NAD'ın indirgenmesi ve substrat düzeyinde fosforilasyon her iki olayda da ortak olarak ne yapar? Gerçekleşir. Defosforilasyon sadece glikolizde olur. Bu da Krebs ve Krebs'e hazırlık evresinde olur. Glikolizde olmaz. 11. sorumuz. Etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonunun son ürün evreleri karşılaştırıldığında unsurlarının hangileri farklılık göstermez diyor. Son ürünü karşılaştırıyoruz. Organik son ürün oluşması oluşuyor. Etil alkol de organiktir, laktik asit de organiktir, unutmuyorsun. Mesela inorganik son ürün oluşması deseydi ortak değildi. Çünkü laktik asitte laktik asit organik, başka inorganik oluşmuyor. Son elektron alıcıları arkadaşım birininki piruvattır, diğerininki asetaldehittir. Son elektron alıcılarının organik demesi, son elektron alıcıları organiktir deseydi ortaktı. Ama aynıdır deyince olmuyor. Çünkü laktik asitte piruvat, etil alkolde ise asetaldehit. Kullanılan enzim çeşidi. Son ürün evrelerinin farklı olmasının sebebi zaten kullanılan enzim çeşidinin neyidir? Farklı olmasıdır. Farklılık gösterir dediği için 2 ve 3'ü aldım. 12. soruya geçtim. 12. Oksijenli solunumda fermantasyon oranla daha fazla ATP üretilir. Oksijen solunumda yaklaşık 32 net ATP varken fermentasyonda yaklaşık 2 net ATP var. Enerji verimi yüksektir. Ve bana soruda diyor ki neden daha fazla ATP üretiyor? Yani farkı ne? 1. Oksijenli solunumda glikozu karbondioksit suya kadar parçalıyoruz. Ama etil alkol fermentasyonunda etil alkole kadar, laktik asit fermentasyonunda laktik asite kadar, hala etil alkol ve laktik asit organik bileşik, hala içinde enerji var. Anladınız mı? O yüzden daha az enerji açığa çıkıyor. Karbondioksit açığa çıkması olmadı. Çünkü oksijenli solunumda da karbondioksit çıkıyor. Etil alkol fermentasyonunda da gitti. NADH'lar yükseltgenirken son ürün evresinde, fermentasyonun son ürün evresinde ATP üretilmiyordu. Sadece NADH yükseltgeniyordu. Ama oksijenli solunumda ETS'de NADH'lar yükseltgenirken oksidatif fosforilasyonla ATP üretilmiyor mu? Yani NADH'ların yükseltgenmesinden ATP üretiliyor. O da ekstra ATP kazancını ne yapıyor? Arttırıyor.
ETS kullanımı, ETS olmasaydı NADH'lar yükselirken ATP elde edilemeyecekti. Yani 3. öncül gibi olacak. Değil mi? O da etkili olacak. 1, 3, 4 daha fazla enerji eldesini açıklıyor. Oksijenli solunum sürecinde gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Vıdı vıdı vıdı. Şimdi oksijen solunum süreci 6 karbona 3 karbonluya gidiyor. Burası hangi evre olacak? Glikoliz. Kesin biliyoruz. Başka yok ki zaten 6'dan 3'e giden. 3 karbonludan 2 karbonluya gidiyor. Bunu da biliyoruz. Krebs'e hazırlık. Ara evre. Krebs'e hazırlık evresi. Diğer bir adı ne? Piruvat oksidasyonu. Daha havalı. Çünkü orada NAD indirgendiği için piruvat ne oluyor? Yükseltgeniyor. K olayı prokaryot ve ökaryot hücreli canlılarda sitoplazmada gerçekleşir kesinlikle. Glikoliz tüm canlılarda sitoplazmada. Attık cebe. Çünkü bak birazdan bir tane son sorum var. Çok seviyorum o soruyu. L olayında karbondioksit çıkışı substrat düzeyinde fosforilasyon gözlenir. Arkadaşım L olayında karbondioksit çıkar. Doğru. NAD indirgenir. Başka da bir şey olmaz. Oksijenli solunumda ATP üretilmeyen tek evre Krebs'e hazırlıktır. Krebs'e hazırlıkta ATP üretilmez. Glikolizde substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. Krebs çemberinde, hareket çekmiyorum. Krebs çemberinde substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilir. ETS'de oksidatif fosforilasyon üretilir. Sadece kimde üretilmez? Krebs'e hazırlıkta. O zaman bu substrat düzeyinde fosforilasyon gözlenir gitti. L olayı etil alkol fermentasyonunda gözlenirken laktik asit fermentasyonunda gözlenmez diyor. Oksijenli solunum sürecinde dediği için burası Krebs'e hazırlık evresidir. Evet, etil alkol fermentasyonunda 3 karbondan 2 karbona bir düşüş var ama aynı olay değil. Orada sadece piruvattan 3 karbondan karbondioksit çıkıp asetaldehit oluşuyor. Burada ise oksijenli solunumda ise piruvattan asetil koenzima oluşuyor. Yani sana şöyle deseydi 3 karbondan 2 karbona dönüş ikisine de ortak deseydi olabilirdi. Ama bu diyor ki oksijen solunum sürecinde gerçekleşen olaylar diyor. Bu artık belli Krebs'e hazırlık. O yüzden etil alkolde de gözlenmez, laktik asitte de gözlenmez. Cevap ne olacak? Yalnız 1 olacak. Yani mesela bu soruyu sorsam bayağı bir itiraz alırım ben. Anladın değil mi demek istediğimi? Çünkü bak oksijen solunum sürecinde demişim. 3 karbondan 2 karbonluya dönüş. İkisinde ortak mı? Ortak ama süreçte gerçekleşen olayda karbondioksit çıkıyor, NAD indirgeniyor. Diğerinde sadece karbondioksit çıkıyor. 14. sorumuz. 14. sorumuz. Oksijenli solunumun mitokondri kristasında gerçekleşen ETS evresiyle ilgili hangileri doğrudur diyor.
ETS'de NADH'lar NAD'a yükseltgenirken FADH'lar FAD'a yükseltgeniyordu. Elektron enerjisini vere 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 en son oksijene gidiyordu. Elektron enerjisiyle bir tarafta iç dış zar arasında proton biriktiriliyordu. H artı. Onlar da kemiozmotik hipoteze göre ATP sentazdan geri dönerken ATP üretiliyordu. Özet bu. Son elektron alıcı oksijen yüksek enerjili elektronu alarak su molekülünü oluşturur demiş. Tek hata şu. Düşük enerjili elektron. Çünkü ETS elektron enerjisini kullanıyor. Sadece bir kelimeden dolayı kötü. Özür diliyorum senden. Biraz şeylik yapmışım ama olsun. Tamam. Zarlar arası bölgede biriken protonlar. Şimdi benim mitokondrim şöyleydi. Şöyle kristam vardı. Kristam Batman'e benzettim. Zarlar arası bölge burası. Bunlar buradan geri dönerken protonlar ATP sentaz enziminden matrikse geçerken burası matriks. Oksidatif fosforilasyon ATP üretilir. Bu kadar güzel cümle olamaz. Harika. Bu evrede gerçekleşen ATP sentez mekanizması aynı fotosentezde, aynı kemosentezde olduğu gibi H artı yani proton derişim farkından yararlanılarak gerçekleştirilir. Bu olaya ne denir? Kemiozmotik hipotez denir. Kemiozmotik hipotez enerji dönüşüm olaylarından sadece fermentasyonda yoktur. Kulağına küpe soruyor çünkü. 15. 15. Bazı canlılarda gözlenen oksijensiz solunumla ilgili bir soru, tek soru yeter sana. Fazla bile. Anladın mı? Bu soruyu bil, çıkacak soruyu yapacaksın. Hangileri doğrudur diyor. Oksijenli solunuma göre enerji verimi daha düşüktür. Evet. Çünkü son elektron alıcı nitrat, sülfat, demir, kükürt oksijene göre elektron ilgisi daha düşüktür. Bu yüzden bak bu cümle önemli, ders kitabında geçiyor. Son elektron alıcı oksijensiz solunumda da inorganiktir, oksijen değildir. Başka bir maddedir ve elektron ilgisi düşüktür. Bu yüzden daha az enerji elde edilir. Doğru. Son elektron alıcı oksijen yerine piruvat ya da asetaldehit değildir. Bu fermantasyona ait bir bilgidir. Oksijensiz solunumun son elektron alıcıları başka bir inorganik maddedir. Fermantasyonda organiktir. Süpersin. Oksijensiz solunumda ETS kullanılmaz. Daha birleşik olacak. Evet, ETS ne dedim? Dilimiz. Fermantasyonda kullanılmaz. Oksijensiz solunumda ETS ne yapar? Kullanılır. Oksijensiz solunum aynı ne gibi? Oksijenli solunum gibi. Tek farkı son elektron alıcının farklı olması diye düşünebilirsin. Dolayısıyla enerji verimi düşük, ETS kullanılır. Üzgünüm, yanlış. Son elektron alıcısı piruvat asetaldehit değil. Cevabımız ne oldu? Aydın. Son soruya ne yaptık? Geçtik.
Bir bitkinin fotosentetik bir hücresi, yani fotosentez yapan bir hücresi diyor, İle ilgili hangileri yanlıştır? Substrat düzeyinde fosforilasyon sitoplazma, mitokondri, kloroplastta gerçekleşebilir. Kloroplastta sadece fotofosforilasyon gerçekleşir. Substrat düzeyinde fosforilasyon dünyada iki yerde gerçekleşir. Sitoplazma, mitokondri matriksi. Kapandı konu. Gitti. Bu hücrede 3 çeşit fosforilasyon olur. Evet. Mitokondrisinde substrat düzeyinde ve oksidatif. Sitoplazmasında substrat düzeyinde fosforilasyon, kloroplastında fotofosforilasyon, 3 çeşit fosforilasyon rastlanır. Sitoplazmadaki olaylar sırasında ETS kullanılmaz. Evet, ETS ökaryot bir hücrede sadece mitokondri ve kloroplasttaki olaylar sırasında kullanılır. Bu da doğru oldu. Cevabımız Denizli oldu. Testimiz ne yaptı? Bitti. 16 soruda mükemmel bir oksijenli solunum fermantasyon taraması oldu. Eminim kafana oturmuştur. Bir kez daha belki konu anlatım videosunu izleyip netleştirirsin. Artık senin için kesin bir soru daha cepte. Yolumuza devam ediyoruz. Okey mi? Bir sonraki videoda görüşürüz demeden önce ne diyorum? Bir beğenini alıyorum arkadaşım. Abone oluyorsun, arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler. Kendinize iyi bakın.